Dekor olarak ne kullanacağım?
Ay madem ekrana bana bırakmıyorsun, ben seni kenarda bekliyorum. Daha sonra ben arkadaşlarımla özel bir e, oynama seansı ve süsleme seansı yapacağım çünkü. Biz seni şurada bekliyoruz anneciğim.
bir, iki ve üç. Saf halini, yani orijinal halini bozmak istemiyorum. Çok güzel görünüyor.
Ben de öyle yapacağım.
Yani bu slime challenge'da beni üç tane slime yapmış farz edin arkadaşlarım. bir. Saf hali. En güzel, en temiz, en orijinal haliyle turuncu slime'ım kenarda dursun. İkinci olarak önce şu bembeyaz Instagram toplarımdan eklemek istiyorum. Video bitene kadar tahmin etmeye devam edeceğim. Tam oldu diyorum arkadaşlarım. Oynadıkça elime yapışmaya başlıyor. Neyse ki fazlasıyla borak suyum arttı. Elime yapıştıkça eklemeye devam edebilirim. Vay, çok güzel oldu. Aslında arkadaşlarım şu anda acayip bir pişmanlık yaşıyorum. Video başında söylediğim şeyler için. Keşke sabredip de video sonunda yorumlarımı yapmış olsaydım. Şu anda tam bir Instagram slime oldu. Ve sarımtırak bu slime'a beyaz straforlar çok yakıştı. Öyle değil mi arkadaşlarım? Renkli olsa belki de bu kadar güzel olmayabilirdi. Wow, çok güzel oldu. Ben şimdi heyecanla bu senin bu pofuduk slime'ında straforlar nasıl görünecek onu çok merak ediyorum. Slime'ın kıvamı da oldukça güzel oldu arkadaşlar. Buse'cim özür dilerim ama bir iki mıncıklayıverdim. Çok güzel, dayanamadım. Yalnız benim slime'ım da harika. Hem güzel ses çıkartıyor hem de kıvam olarak çok güzel. Arkadaşlarım lütfen kaldıysa eğer hala bitmediyse. Bugün günlerden cumartesi, siz bu videoyu herhalde pazar ya da pazartesi izleyeceksiniz. Eğer size yakın bir A yüz bir mağazası varsa hiç durmayın, gidin alın arkadaşlarım. Gerçekten on beş T L'ye sorunsuz muhteşem güzel slime sahibi olduk. Evet, hem de bir sürü. Evet arkadaşlarım, şu anda gerçekten hani çok özür diliyorum. Video başında sizi yanlış yönlendirmiş olmayayım arkadaşlarım. Oldum zaten de şimdi telafi ediyorum. Ben çok beğendim. İkinci slime'ım da straforluydu. Son olarak ayırdığım slime'ı da yeşil simle süsleyeceğim. Bol simli olsun. Bir tüp yeşil simi hazırladığım slime'ın üzerine döktüm.
Çok güzel oldu. Video başındaki bütün eleştirilerimi geri aldım arkadaşlarım. Muhteşem güzel görünüyor. Oynaması çok eğlenceli. Görsel olarak da harika. Evet, benimkiler muhteşem arkadaşlarım. Şu anda sizden tam puan aldığımdan eminim. Doğru mu? Evet, yanılmam asla. Benim arkadaşlarım bana yüz üzerinden yüz verdiler. Değil mi arkadaşlarım? Hiç de mütevazı değilsin Gül abla dediğinizi duyar gibiyim ama şu slime güzel olmadı mı arkadaşlarım? Ne dersiniz? Hem de hala benim kullanmak için birazcık aktivatörüm kaldı. Bunu ilerleyen videolarda yaptığım slime'larda kullanacağım. Şimdi ise tam üç değişik slime olmuş oldu. Biri sade, biri Instagram slime, diğeri de simli glitter slime. Görünüşte muhteşem güzel slime'larımı kenara alıyorum ve masayı Buse'ye bırakıyorum. Hadi Buse'cim, sahne senindir.
Sonunda.
İzlemesi çok keyifliydi değil mi arkadan?
Evet.
Şimdi sıra bende. Ben de şimdi arkadan gülerek seni izleyeceğim.
Tamam.
Neden gülerek diyorum? Çünkü senin malzemelerin, hani yardımcı süsleme malzemelerin senin çok da işine yaramayacak.
Ben hiç de öyle düşünmüyorum anneciğim. Çünkü aklımda çok farklı şeyler var.
Evet arkadaşlar, ortalığı falan toplamaya başladı. Bir telaş bir telaş göstermek istiyorum size.
Ya.
Evet, kendi tarafı burası. Ama ortalığı toparlıyordu. Bakalım neler yapacakmış. Şöyle bir simlerimi alayım. Sana temiz bir ekran bırakmış olalım.
Tamamen temiz.
Evet, temizledik. Gitmeden şöyle bir kez daha göstereyim.
Hadi.
Yeşil simli glitter slime'ım muhteşem güzel oldu arkadaşlarım. İzlemeye doyamıyoruz değil mi? Ben de oynamaya doyamıyorum.
Anneciğim. Hadi.
Evet, ekran senin.
Devasa slime'ımı ekrana sığdırmaya çalışırken ben. Evet arkadaşlar, sizinle bir A S M R videosu paylaşmak istiyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar efsane ya. Oynaması en keyifli, devasa. Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk. Ben de görsel şov yapıyorum size.
Devasa bir pofuduk slime oldu. Peki ben ne yapacağım? Ben de bu slime'dan dört farklı slime oluşturacağım.
Dört mü?
Evet anneciğim, dört. Hadi arkadaşlar, slime'ımı dörde bölüyorum. Şöyle güzelce açayım. bir, iki, üç ve dört. Şimdi seçelim bunlardan bir tane. Evet, bu en devasasını seçiyorum. Bu dört slime içinde en devi orijinal haliyle kalacak arkadaşlar.
Biri bunu benim elimden alsın. Evet, bu orijinal haliyle kalacak. Peki geri kalan üç tanesine ne yapacağım? Bir tanesi Instagram köpüklü, bir tanesi simli, bir tanesi hem Instagram köpüklü hem simli olacak. Arkadaşlar annem ne yapıyor?
Ben yumurta pişireceğim.
Evet, Instagram köpükleriyle başlayabiliriz arkadaşlar. Anne bir... <laughs> Ay arkadaşlar ya, resmen videomu sabote ediyor ya.
Hiç de değil. Yumurta pişireceğim arkadaşlarıma.
Tamam, pişir anneciğim. Arkadaşlar Instagram köpüklerimi slime'ıma döküyorum. Bu kadar yeter. Yarısını da diğerine dökeceğim çünkü. Hatta biraz daha dökebiliriz.
Tamam, biraz. Tamam. İyi ki az döktüm Buse'cim. Bize bir yumurta beyazı lazım.
Ha ne yapayım? Ha ay.
Minnacık şuraya, evet. Evet.
Of anne ya.
Tam tersi oldu arkadaşlarım. Beyazı içinde, sarısı kenarda. Hadi yumurta tavalayalım. Evet, devam edebilirsin Buse'cim.
Resmen videomu sabote ediyorsun.
Yumurtamız pişsin burada.
Duramaz arkadaşlar. Benim gibi sessiz sessiz arkada asla duramaz.
Ay, elimde bu slime'lar kalmıştı. Silebilir miyim?
Sakın. Arkadaşlar ne yapacağım ya? Baş edemiyorum. Lütfen yardım edin bana. Etrafa saçılan straforlarımızı toplayalım. Ve slime'ımızla oynayalım.
Elimi yıkayıp da elimde kalan slime'ları atmaya kıyamıyorum arkadaşlarım. Topladığım slime'ları tekrar e, saklama kabıma koyuyorum. Evet Buse'cim.
Dıt, ben gidiyorum arkadaşlar.
<laughs> Tamam tamam, devam et.
Böyle bir şey olamaz ya.
O zaman ben gidip ellerimi yıkayıp da geleyim.
Heh, oh bize bir <laughs> kafamızı dinleyelim.
Ne?
Evet.
Kapanır mı?
Evet.
Gitmiyorum, vazgeçtim.
Git git anneciğim git. Arkadaşlar şu an kapıdan çıkıyor. Çıktı. Evet. İlk slime'ım değil, ikinci slime'ım. İlk slime'ım orijinal olandı. İkinci slime'ım Instagram toplu. Muhteşem güzel slime ama ben maalesef bunu sevmiyorum. Instagram toplarıyla yapılan slime'ı sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü elime geliyor ve e, hiç böyle sesi güzel güzel çıkarttığını düşünmüyorum. Bu yüzden bunu sevmiyorum. Favorim bu değil yani. Dedikten sonra slime'ım nasıl ses çıkardı? Evet. Bu da burada beklesin. Gelsin ikinci slime'ım. İkinci slime'ım simli olacak arkadaşlar. Üçüncü slime de hem straforlu hem simli. Annemizin yumurtası da burada beklesin. Bu benim ikinci slime'ım. Hadi slime'ımı simleyeyim. Arkadaşlar annem dediği gibi gerçekten simler büyük boy. Büyük büyük. Tamam, bu kadar yeter. Diğerini de ortak olan slime'a katacağım. Güle güle simler. Güle güle simler. Patlamasını istemiyorum hiçbir yerden. Patlayınca çünkü çok kötü oluyor. Oo, patladı bile.
Arkadaşlar ya, simler çok kötü. Bakar mısınız? Elimden kesinlikle çıkmıyor. Bakın. Bakın çıkmıyorlar, elime yapıştılar. Simler berbat. Lütfen elimi temizle. Lütfen elimi temizle. Bununla daha fazla oynamak istemiyorum çünkü hiç sevmedim arkadaşlar. Oynaması keyifli, zevkli değil. Ben hemen üçüncü çeşit slime'ıma geçiyorum. Üçüncü çeşit slime'ım da hem straforlu hem simli olacak. İkisini birlikte buraya kazacağım ve oynamaya başlayacağım. Tamam. Tamam. Annem sayesinde biraz azalmıştı arkadaşlar straforlarım. Hemen bohçamızı yapalım. Ve oynamaya başlayalım. Bakın nasıl dökülüyorlar. Ya yapışsana slime'a.
Ay böyle bir şey mi oldu?
Evet.
Ay haşhaşlı ekmek gibi.
Ay gerçekten.
Çok lezzetli görünüyor ama hiç de slime gibi değil yani hiç de.
Susamlı poğaça gibi.
Evet, susamlı poğaça değil ya, bildiğin haşhaşlı hamur. Evet. Bronz renginde. Altın değilsin, gümüş değilsin yani. Değerlerin en değersizindesin Buse'cim.
Evet.
Bronzsun. Veya
Ve elimden bu simler kesinlikle çıkmıyor anneciğim.
çıkar çıkar. Yıkayınca çıkar. Ya da büyürsen çıkar Buse'cim. Bir elbet bir gün çıkacak.
Tamam anneciğim. Evet, sen gel biraz benim slime'larımla oyna. Ben de ellerimi yıkayıp geleyim.
Dört. Yalnız dört tane merak ettim. Dört tane ne yaptın?
Anneciğim.
İki malzemem vardı süslemek için.
Evet. Bir tanesi orijinal.
Evet. Evet.
Bir tanesi straforlu. Bir tanesi simli. Bir tanesi simli straforlu.
Ay Allah, çok yaratıcı. Dört eşitten kastım bu muydu?
Evet.
Benim şu yeşil slime'ım senin bütün slime'larına bedel.
<laughs>
Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Şimdi veda zamanı. Veda için Buse'yi beklesek mi? Bence beklemeyelim. Ellerindeki simleri çıkarması biraz uzun sürecek. Onun slime'larıyla da oynayalım birazcık. Bir de ben göstereyim şöyle tarafsız olarak size. Elime mi yapışıyor? Ay yok, yapışmıyormuş. Güzel. No no. Yırtıldığı için hemen gönderelim. Bundan bizde de var değil mi? Ama bizimki böyle değil. Biraz katı olmuş dedim ben arkadaşlarım. Evet. Boraksın hepsini kullan. Bir tüp dolusu tıraş köpüğü de kullan. Bu slime'ın kopması kaçınılmaz olacaktı tabii ki.
Ne kopuyor?
Tamam. Bu da tamam.
Slime'larım kopmuyor benim.
Şimdi sırada benimki var. Evet. Bu senin sade slime'da göstermeye gerek var mı acaba?
Var, çok güzel, efsane.
Ay gerçekten tek başına olan bir güzel bir güzel. İşte böyle güzel.
Anne.
<laughs> Yırtılıveriyor yahu. Evet, şimdi sırada benimkiler var.
Ya anne o kadar gıcıksın ki bir dakika durur musun? Hayır. Bu sorunu çözmemiz lazım. Her slime videosunda aynı şeyi yapıyorsun. Arkadaşlar artık annemi boykot ediyorum. Anneme küsmüyorum ama boykot ediyorum arkadaşlar. Slime kopar. Kopartmaya çalışırsan açar mısın slime'ı? Aç slime.
Bekle bekle bir dakika. Bir açacağım.
Aç.
Göreceksin şimdi, bekle.
Hayır, her videoda aynı şeyi yapıyorsun.
Heh, al.
Hu hu, çarşaf gibi açılan bir slime var.
Bak. Bu ne?
Bu mu şey, e, bal kabağı renginde yumurta sarısı slime.
Hayır, zaten koparttım farkındaysan slime'ı.
Ha öyle mi? Ben görmedim.
Bir daha yap, bir daha göstereyim o zaman.
Sen dokunma, ben şöyle açacağım.
Al. Bak. Al.
Ya.
Bak nasıl yırtılıyor. Slime'ı yırtmak istersen yırtılır.
Oyun bozan Buse.
Asıl sensin oyun bozan.
Ne kadar güzel. Ben yapıyorum, hiç kopmuyor.
Küstüm, konuşmuyorum.
Ben yapıyorum, hiç de kopmuyor yani. Gayet güzel bir görsel şov.
Ben yapınca da benim slime'ım kopmuyor.
Aynı zamanda işitsel de şov.
Arkadaşlar lütfen. Annem bu konuda uyarmanızı istiyorum. Slime'ı kopartırsan kopar.
Slime kopar. Ama Gül ablanızın yaptığı slime kopmaz.
E nasıl kopmaz? E al. Al. Bak.
Tamam.
Bak. Bak, bakın arkadaşlar, görüyor musunuz?
Evet, biz glitter slime'ımıza geçebiliriz arkadaşlarım.
Görüyor musunuz?
Ve ben glitter slime'la oynarken artık veda ediyoruz.
Ve ve ele yapışıyor. Çok kötü. Berbat arkadaşlar. Bakar mısınız? Elime yapışıyor.
Evet, ele yapıştı bir gerçek arkadaşlarım. Ama benim artan aktivatörüm var. Onunla tamir etmeye devam edeceğim. Yani sıcak ortamda ışıklar var şu anda. Ellerim sıcak derken e, slime'ların cıvıklaşması çok normal Buse'cim. Evet, artık şu bitmeyen seremoniyi yapabilir miyiz arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Şimdi veda zamanı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda ne yaptık? A yüz bir slime setleriyle iki değişik diyecektim ama ikisi de aynı. Evet, iki tane aynı A yüz bir slime setleriyle slime challenge yaptık. Ben üç değişik slime yaptım. Üçüncü slime nerede? Buse ablanız ise yaratıcılığını kullanıp dört değişik slime yapmış güya.
Evet. Ve hem pofuduk hem devasa hem mükemmel.
Aslında mantıklı, evet.
Doğru.
Yalnız renklerin çok kötü bebeğim.
O bir gerçek arkadaşlar. Evet, çok kötü.
Evet, benimkilere bakar mısın? Nasıl da güzel sıralanmışlar ve hepsi birbirinden güzel. Evet, yumurtamız da pişti arkadaşlarım. Hadi yumurtamızın tadına bakarken veda edelim. Canlarım, canım arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Aa, bir dakika, siz hala videoma bir like bırakmadınız mı arkadaşlarım? Sizler için eğlenceli ve güzel videolar hazırlayabilmem için motivasyonun artması gerekiyor. Bunu aşağıya yazdığınız yorumlarla ve bıraktığınız like'larla gösterebilirsiniz canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle, sağlıkla, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sanırım benim slime yere yapışıyor arkadaşlarım. Biraz daha tamire ihtiyacı var.
Benimki efsane arkadaşlar.
Acaba çöplük slime mi yapsam ben bunlardan?
Oylar Buse'ye.
Oylar Gül abla ya.
Hoşçakalın.